İyi akşamlar. Eğitimin merkezine e, hoş geldiniz. Başarıya Doğru'nun bu bölümünde konuğum çok değerli bir bilim insanı. Bezmialem Vakıf Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Rümeyza Kazancıoğlu. Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk efendim.
Efendim, sohbete başlamadan önce minik bir kutlama yapmak istiyorum. TÜMA'da yedi kategoride A ve A plus seçildiniz. Akabinde ÜNİAR sonuçlarına göre bronz, mada, e, bronz ödüle layık görüldünüz. Ancak burada bir enteresanlık var. Bunu sevgili izleyicilerin bilmesi lazım. Son üç yıldır tek bayan rektörsünüz. Bir kez daha ben Başarıya Doğru ekip olaraktan sizi kutluyoruz ve saygılarımızı sunuyoruz.
Çok teşekkür ederim efendim. Bu başarı öğrencilerime ve bunu sağlayan tüm akademisyenlerime, idarecilerime ve personelime ait. Biz bir e, üniversitemizi tanımlarken ekip işi diye bahsediyoruz.
Ekip.
Hem de ailemiz diye bahsediyoruz. Gerçekten öyle. E, tematik üniversite olmanın belki de bir faydasını bu anlamda da görüyoruz zaten efendim.
Peki, tematik üniversiteden olaya girelim. Üniversitenizin tematik sağlık bir karakteri var. Eğitim, öğretim olaraktan bu. Ancak siz sağlıkta öyle kısa bir dönem değil, iki asırlık bir tecrübe diyoruz. Bir açar mısınız?
Elbette üniversitemizin kuruluşuna bakacak olursanız aslında iki bin on yılında kurulan bir üniversite hala genç kategorisinde sayılıyor dünyada. Ancak bin sekiz yüz kırk beşte kurulan ve o dönemden beri hizmette ve eğitimde hiç durmaksızın yoluna devam eden bir hastane üzerine, Gureba-i Müslim'in Hastanesi üzerine üniversiteye dönüşen bir bilim yuvası. Bezmialem Valide Sultan bu hastaneyi kurmuş.
Evet.
İsmimizi de zaten ondan alıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla kadınların vizyonu ve misyonuyla yola devam etmeye gayret ediyoruz.
Peki efendim, şimdi tabii burada en önemli konulardan bir tanesi şu: biz, ben üniversite adaylarına e, seminerlere gidiyorum. İlk sordukları soru şu oluyor artık: e, akademik kadro. Akademik kadro ile ilgili bilgi verir misiniz? Bu çok önemli. Tercihte bir numarayı e, bu e, grup oluşturuyor.
Çok haklısınız efendim. Şu anda altı yüz yirmi akademik kadromla dört fakültede ve bir meslek yüksekokulu'nda eğitimlerime devam ediyorum. Sağlık alanında tematik diye bahsetmiştik. Buradaki lisansüstü eğitimler de bu alanda. Sağlık Bilimleri Enstitüsü, Yaşam Bilimleri, Biyoteknoloji, günümüzün konuları veya gastroenteroloji alanında.
Hı hı.
Ama e, Alanlarında uluslararası üne sahip, bilimsel değerleri çok yüksek akademisyenlerle çalışıyorum. Hem gençlerim hem de benim gibi biraz daha tecrübeli arkadaşlarımızla çok iyi bir ekibimiz var.
Bakın hemen yönetmenim uyarıyor. Sayın hocama sorar mısınız diyor. Bir genç üniversite tercih yaparken akademisyenleri araştırırken nelere dikkat etmeli?
Pek çok dikkat edebileceği nokta var ama bu sağlık alanında eğitiminiz olunca tabii ki eğitim gördüğü kurumlar, yurt dışı tecrübeleri, yurt içindeki deneyimleri ve yaptığı yayınlar ve araştırma konuları. E, bu araştırmalara bakarsanız hepimizin takip ettiği, artık öğrendiğimiz H indeksleri, Q indeksleri, Web of Science'daki indeksleri gibi rakamlar hepimizin sayfasında var ve pek çok öğrenci buna ulaşıyor. Hatta öyle ki tercih günlerinde ziyaret yaptıklarında soruları oradan başlıyor artık öğrencilerimizin efendim.
Tamam işte.
Sizin rektörünüzün H faktörü ne kadar, dekanınızın H faktörü ne kadar ya da ortalamanız ne kadar gibi sorularla e, muhatap oluyoruz.
Ya. Bu da jenerasyonun ne kadar değiştiğini gösteriyor. Teknolojiyle birlikte araştırmacı bir genç grup geliyor. İnanın ben altıncı sınıflara da gidiyorum. İleride geldiklerinde çok değişik bir jenerasyonla karşı karşıya geleceksiniz. Şimdi eğitim kalitenizi her geçen gün arttırıyorsunuz. Bunu biz yakından da izliyoruz. Herkes görüyor. Burada genel çalışmalarınız ne ama? Bir de parantez içerisinde bir şey sormak istiyorum. Bütünleşik doktorayı da açar mısınız?
Elbette. Eğitim kalitemizde bir standarda erişmeye hedef koymuştuk.
Hı hı.
Üniversitemiz kurulduğunda ilk stratejik planımızda ve ikinci stratejik planımızda hep bunlar vardı. Akredite olacağız. E, fakültelerimiz teker teker akredite olacaktı.
Evet.
İlk tıp fakültesinde başlayan bu eğitim akreditasyonu tıp fakültesinin içindeki ana bilim dallarına da yansıdı. Yani tıpta uzmanlık öğrencilerimiz için de bu sağlandı. Onu takip eden dönemde de Eczacılık Fakültem geldi. Sonra Diş Hekimliği Fakültem geldi ki Türkiye'de ilk akredite olan üç üniversite içinde yer aldı.
Diş hekimliği geldi. Hı hı.
Vakıf Üniversitesi de hala tek zaten akredite olan.
Evet.
Ee, arkasından da sağlık bilimlerindeki bölümlerim hemşirelik ve fizyoterapide akreditasyona hak kazandı.
Hı hı.
Bunlar da bize Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi e, etiketini kullanma hakkını verdi ki o da kırk üç üniversitede şu an itibariyle var.
Evet.
Ve mezunlarımızın diplomasına bu etiketi de yapıştırabiliyoruz ki Avrupa'da tanınırlığı diplomamızın da artsın diye.
Tabii, bu çok önemli. Sevgili üniversite adayları, özellikle üniversitelerde e, araştırma yaparken Sayın Rektörün dediği gibi akreditasyonu çok iyi araştırmanız gerekiyor. Bu, bu bir farklılıktır. Bu farklılığı devam ettirebilmek için çok ilkeli ve ciddi çalışmak zorundadırlar. Bu da size ileride tabii ki artılar getirecek. Bunu kesinlikle unutmayın. Hocam bu bütünleşik doktorayı söyleyecektiniz.
Tam da onu hatırlatacaktım size ben de. Teşekkür ederim. Bütünleşik doktora programı da tıp fakültesinde çok uzun zamandır gene yapmayı arzu ettiğimiz bir programdı.
Hı hı.
Bir tıp fakültesi öğrencisi bu tercihi yaptığı andan itibaren belli bir başarı standardını sağlıyorsa ki bu Yükseköğretim Kurumu tarafından belirlendi.
Tamam.
Ders başarısı, Y K S'deki başarısı, ALES puanlarıyla tıp fakültesinin ikinci sınıfını bitirdikten sonra eğer arzu ediyorsa bir yandan da doktora programlarındaki bir programa dahil olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Ve bu onun tıp fakültesini bitirmeden de doktora değeri olan, yani P H D'yi alması ve sonrasında da tıbbın altıncı sınıfını bitirerek M D dediğimiz doktor unvanını da alarak hayatına devam etmesini sağlıyor.
Tamam.
Aslına bakacak olursanız bu bizim işbirliği yaptığımız müfredat geliştirmede özellikle yara, e, destek aldığımız Johns Hopkins Üniversitesi'nde onlarla tartıştığımızda otuz senedir uygulanan bir tarz.
Sistem.
Araştırmaya meyilli e, öğrencilerimiz özellikle tıbbı tercih edecekleri, yani bir tıpta uzmanlık yapmadan da daha mezun olmadan da doktora programlarıyla ilgi alanlarına yöneltmek gibi bir nokta var.
Süper.
Yükseköğretim Kurumu da zaten e, tıp biliyorsunuz mezuniyetten sonra bir mecbur hizmet durumumuz var.
Evet.
O mecbur hizmete gitmeden de eğitimlerini devam etmekle ilgili bir çerçeve hazırladı bize. E, Biz de bundan yararlanarak birkaç üniversite zaten yapmaktaydı. Biz de bunlara katıldık ve e, bu haftada zaten ilk öğrencimizi de seçtik.
Öyle mi?
E, programa başlıyor Eylül ayı itibariyle.
Tıp fakültesi adayı öğrenciler bu programı lütfen e, üniversitenin kampüsüne giderek birebir incelemenizde yarar var. E, çünkü ileride sizlere gördüğünüz gibi Sayın Rektörün de dediği gibi birçok e, artı getirecektir. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Fakülteleriniz.
Tıp Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi, Eczacılık Fakültesi ve Sağlık Bilimleri Fakültemiz var. Sağlık Bilimleri Fakültemizin altında beş bölümümüzde öğrenci almaya devam ediyoruz. Hemşirelik, fizyoterapi, beslenme, diyetetik, odyoloji, sağlık yönetimi bunların içinde. Bir de Sağlık Meslek Yüksekokulumuz var.
Heh, meslek yüksekokulu girelim.
Orada da on dört tane bölümümüz var. Yaşlı bakımından laboratuvar teknikerliğine, anestezi teknikerliğinden radyoloji teknikerliğine kadar sağlık alanında hizmet edebilecek ara değil aranan elemanlar mezun ediyoruz efendim.
Ana eleman.
<laughs> Evet.
Ana. Ama tabii bunu yine de öğrenciler web sayfanızda çok daha geniş, e, detaylı görme şansına sahip.
Elbette.
Hocam şimdi biz tabii e, yönetmenim olsun diğer arkadaşlar böyle soru yöneltiyorlar. En çok bizim tercihte tedirgin olduğumuz olay. Çocuğum tıbba giremezse dişçiliğe girsin, dişçiliğe giremezse eczaya girsin. Bu görüşe ne diyorsunuz?
Şöyle yaklaşalım efendim. Ee, bir sınavdan geçiyorlar ve o sınav bir günlük performanslarına bakıyor. O günkü yaşanan bir sıkıntı nedeniyle sağlık alanında kendilerini geliştirmeyi düşünen arkadaşlarım tıp olamıyorsa bir eşdeğeri olarak diş hekimliğini veya eczacılığı da bir kez daha düşünebilirler diye ben özellikle düşünüyorum ve öneriyorum onlara da. Ee, ve bizim kurumumuzda da özellikle kurum içi yatay geçişleri olduğu için aklında tıp olan bir arkadaş puanı yetemediği için bize yerleşemediğinde diş hekimliğine yerleştiğinde veya eczacılığa yerleştiğinde birinci senenin sonunda açılan yatay geçiş kontenjanlarına müracaat ederek tıp fakültesine de geçebiliyor.
Ha, hocam bu çok önemli. Şimdi e, soru soruyorlar, siz söyleyince ben kesmedim size. Yani eğer çocuk diyelim ki diş hekimliğini kazandı.
Ee, işte birinci sınıfı bitirdi. Yeter tabii, kuralları yerine getirebiliyorsa tıp fakültesine geçebiliyor.
Elbette. Evet.
Buna iyi dikkat edin. Devam edin hocam, bu çok önemli.
Tabii burada da şeyi hatırlatalım. İsterseniz barajımız var. Yani YÖK tarafından belirlenen tıp fakültesi barajlarımız ilk elli bin içinde olmak kaydıyla bunu yapabilirler.
Evet.
Ama aynı şey e, eczacılığa geçip diş hekimliğine geçmek isteyen arkadaşlarım veya tıp fakültesinde okuyanların da diğer fakültelere geçmekle ilgili kurum içi yatay geçişten yararlanma şansları var.
Çok iyi. Çok iyi. Peki hocam hemen şeye gireyim. Kampüs.
E, merkezi yerde İstanbul'un, eski İstanbul'un ortasında Vatan Caddesi'nin üzerinde ana yerleşkemiz var. E, fakültelerimizin çoğunluğu orada. Tıp, diş, eczacılık fakültemiz orada ve hastanemiz orada tabii ki. altı yüz yataklı hastane uygulamamız orada. Sağlık Bilimleri Fakültemizde Eyüp Sultan yerleşkemizde. Hı hı. Onların da binasında bir uygulama alanımız, bir polikliniğimiz var. Hı hı. Ki ikinci basamak düzeyde sağlık hizmetini de öğrenmesi gerekiyor. Mezun olacak arkadaşlarımın, öğrencilerimin oradan yararlanıyoruz. Sultan Gazi İlhan Varank yerleşkemizde de meslek yüksekokulumuz ve hazırlık sınıfımız var.
Hocam zaman azalıyor, hızlı hızlı gidiyorum. Burslar.
Mevcut
Ben hiç konuşmayayım, siz konuşun. Burslar.
Y K S burslarımız zaten var. Onun dışında tercih burslarımız, ilk tercih indirimlerimiz, peşin indirimlerimiz, kardeş indirimlerimiz, spor burslarımız ve akademik başarı burslarımız bizim de var ve web sayfasında dediğiniz gibi detayları var onların hepsinin.
Peki özel bir soru. Sağlık alanında uzmanlaşmış bir üniversite nasıl olmalı?
Uygulama alanlarının en fazla olduğu, vizyonunun geniş olduğu, teknolojiyi yakalayan, teknolojiyi geride bırakmayan ve öğrencileriyle gelişen bir kurum olması gerekiyor.
Peki siz uluslararası bir üniversite olmak için ne çalışmalar yapıyorsunuz?
Ee, uluslararası ortaklarımızı arttırıyoruz. Burada kırk iki ülkeden yüzden fazla üniversiteyle işbirliğimiz var. Ama bu işbirlikleri sadece bir imzadan kaynaklanmıyor. Çok daha üst düzeyde öğrencilerin rahatlıkla gidip gelebildiği, oradaki akademisyenlerin bizi ziyaret ettiği, biraz önce bahsediyordum, Johns Hopkins'le olan müfredat geliştirme programımız bu sene onuncu yılına geliyor. Ve oranın akademisyenleri artık benim öğrencilerimi kendi öğrencilerinden daha fazla seviyorlar ve gelebilmek için kampüse de can atıyorlar. Covid'de, Covid'de problemimiz oldu, uzaktan yaptık.
Devam edin.
Deprem nedeniyle biraz sekteye uğramıştı. Çok üzüldüler. Bu sene gelecek döneme öğrencilerimle bir arada olmayı dört gözle bekliyorlar.
Çok önemli bir soru. Sağlık tercih edecek öğrencilerde hastanede ne zaman stajlar yapılır?
Arzu ettiği andan itibaren aslında staj yapabilir.
Birinci sınıf olur mu diye soruyorlar.
Elbette olur. Ama birinci sınıfta buradan algılayacağı tecrübe bunu ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta veya dördüncü sınıfta e, tecrübe edeceği e, yaşanan olaylardan daha farklı olacaktır. Ama biz onu söylüyoruz. Siz arzu ettiğiniz andan itibaren, öğrencimiz olduğunuz andan itibaren hastanemizde, polikliniklerimizde, ameliyathanelerimizde, araştırma laboratuvarlarımızda bize yardımcı olun, bizle olun.
Stajyer nöbet olur mu diyorlar.
Nöbet de olur, onu da yapmıştık ilk şeyde.
Bakın neler geliyor sorular arka arkaya.
Ee, çok eskiye gidelim. İlk birinci sınıf öğrencilerim bunu çok merakla yaptılar. Acilde nöbet tutmak istediler. Dedik ki elbette yapalım ama bir listeyle yapalım, kuralla yapalım.
Hı hı.
Biz de bilelim hanginiz neredesiniz diye. E bir müddet sonra tabii vazgeçtiler bundan. Ama e, o heyecanlarını izlemek, hala izlemek çok keyifli.
Tıp fakültesi hastanelerinde hasta sayısının fazla olması tercihte önemli midir?
Bence önemlidir çünkü ulaşabildiğiniz hasta, değebildiğiniz hasta sizin gelişiminizde katkıda bulunuyor. Şu andaki dünyada bilgiye ulaşmak çok kolay. Bir telefonunuzda taşıyorsunuz, azıcık bir ekrana bakıyorsunuz, bilmiyorsanız hemen bir kütüphanemizde, geniş kütüphanemizde hemen cevabını buluyorsunuz.
Hı hı.
Ama gerçek hayat gördüğünüz hastalarla oluyor ve bu öğrenme de e, sağlıkla uğraşacaksanız ömür boyu bitmiyor zaten.
Peki sizce tıp fakültesini tercih etmek isteyen bir öğrencide hangi nitelikler bulunmalı?
Çalışmaya e, aday, hiç vazgeçmeyecek, e, kişiyle empati kurabilecek ve yorulmayacak.
Hı hı. Peki, e, hem de üniversitenizin bir özeti olsun. Bir genç tıp bir genç e, tıp fakültesi seçerken üniversite ve bölümde hangi niteliklere bakmalı?
İsterseniz bunu genişletelim, sağlık alanında çalışmak diyelim.
Lütfen. O zaman sağlık alanında diyelim.
Çünkü
Tıp demeyelim. Ben yanlış söyledim. Sağlık alanı daha iyi. Doğru doğru.
öyle diyelim, çünkü bunun içinde eczacılığım da var, diş hekimliği de var, hemşirelik de var, fizyoterapi de var.
Tabii tabii tabii. tabii. Ya, yanlış şey. Tabii doğru.
Bu bir ekip işi.
Tamam.
Hatta bizi ayrıcalıklı kılan bir özelliğimiz de daha lisans düzeyinde öğrencilerin mezun olduklarında birlikte çalışacakları ekip arkadaşlarıyla tanışmaları ve birer proje yapmaları, bir arada büyümeleri, gelişmeleri e, ve sağlık alanında her birinin yerini öğrenerek mezun olmaları çok önemli.
Hı hı. Çok iyi.
Dolayısıyla sağlık alanında bir eğitim alacak bir öğrenci adayının, bir kere siz de sordunuz zaten, akademisyen e, karakterlerini, bir uygulama alanının varlığını, teknolojinin ne kadar kullanıp kullanılmadığını ve bu kurumun vizyonunun veya stratejik planının ne olduğunu kontrol etmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet. Efendim program sonuna geldik. Mükemmeldi. Evet dostlar, bu bölümün sonuna geldik. Çok değerli konuğum Bezmi Alem Vakıf Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Rümeyza Kazancıoğlu'na bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Şimdi dostlar kısa bir ara vereceğiz. Aradan sonra başarıya doğru devam edecek.
Evet sevgili izleyicilerim, Başarıya Doğru'nun bu ikinci bölümünün konukları İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi Dekanı, ekranlardan da kendisini tanıyorsunuz, Profesör Doktor Sayın İbrahim Güran Yumuşak. Diğer konuğum da yine aynı üniversitenin Mühendislik e, ve Doğa Bilimleri Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Sayın Ahmet Kaplan. Hoş geldiniz değerli hocalarım.
Hoş bulduk.
Biz hemen konuşmaları geçelim çünkü iki kişi zaman çok az, iki değerli konuk. Sayın ee, Güran, bize üniversitenizi çok kısaca bir özetler misiniz?
Üniversitemiz iki bin on yılında İlim Yayma Vakfı tarafından e, kurulmuş bir vakıf üniversitesi. E, açıkçası on üç yılda e, çok e, hızlı gelişmiş. E, şu anda sekiz fakültesi on binin üzerinde öğrencisi olan, e, otuz altı lisans, doksana yakın lisansüstü programı olan e, bir üniversite.
Hı hı. Evet.
E, ve kampüsümüz de İstanbul e, koşullarında e, oldukça e, iddialı olduğumuz bir kampüs.
Tabii.
altı yüz yirmi dönüm, e, hem yeşil hem de işte sit alanının olduğu, öğrencilerin de çok iyi imkanlar bulabildiği, aynı zamanda da İstanbul'da e, en büyük kütüphaneye sahip bir üniversite. Dolayısıyla özellikle Avrupa yakasında olan ama Anadolu yakasından da şeyle Marmaray'la ulaşabilecekleri bir kampüsümüz var. Ben mutlaka aday öğrencilerimizin kampüsü ziyaret etmelerini öneririm. Çünkü bizim kampüsü ziyaret eden öğrencilerin neredeyse tamamı mutlaka bizi tercih ediyor.
Hatta müsaade ederseniz cümlenize ben de bir cümleme ilave edeyim. Tarihini de unutmasınlar. Tarihi bir kampüstür orası. E, gençler bir kez gelip görmelerine, dokunmalarına yarar var. E, Sayın e, Dekan, hemen şöyle yapalım. Fakültenizin bölümleri neler? Bir de çok önemli bir soru var. Bölümler arasında geçişler oluyor mu?
E, dört bölümümüz, altı programımız var.
Hı hı.
İktisat ve işletme bölümlerimiz en eski bölümlerimiz. yüzde otuz İngilizce olarak şu anda e, okutuyoruz öğrencilerimizi. Uluslararası Ticaret Finansman ve İslam İktisadı ve Finans olmak üzere iki bölümümüzde de hem Türkçe hem İngilizce e, olarak eğitime e, devam ediyoruz.
Hı hı.
Hepsinden mezun vermeye başladık.
E, İslam İktisadı ve Finans bölümü de Türkiye'de en iddialı üniversiteyiz.
Evet.
Aynı zamanda bu alanda İngilizce, Türkçe, Arapça yüksek lisans ve doktora programlarımız var. Bu bize aynı zamanda yani dünyada uluslararasılaşma alanında da çok önemli bir e, imkan sağlamıştır diyebilirim. E, zaten müfredatlarımız birbirine yakın, bölümler arası e, geçiş imkanı mevcut. Ancak şunu da ifade etmeliyim. E, bu sene yapılan burs yönergesindeki değişiklikle bazı indirimlerden faydalanmama durumu da söz konusu olabilir. Dolayısıyla hangi bölümde okumak istiyorlarsalar öncelikle o bölümü yazmalarını öneririm.
Yarar var diyorsunuz. Hemen Sayın Kaplan'a dönüyoruz. Mühendislik Fakültesi'nin evet. bölümleri, aynı soru size geçerli.
Evet.
Geçişler, hangi bölümler var?
Tabii ki. Bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, elektronik mühendisliği, gıda mühendisliği, aynı zamanda moleküler biyoloji ve genetik mühendisliği olmak üzere mühendislik bölümlerimiz, mimarlık ve iç mimarlık bölümlerimizde hakeza mühendislik fakültesi bünyesinde yer almaktadır. Bölümler arasında çok sık geçiş yapma için müracaatlar oluyor ve biz bu konuda çok teşvik ediyoruz öğrencilerimizi. Hem bilgisayarda okuyup hem endüstride çift anadal yapan veya yandal yapan çok öğrencimiz var. Elektronikte hakeza. Ve bu konuda da öğrencilerimizin bu çalışmalar yapmasını biz gerçekten çok önemsiyoruz.
Peki Sayın Hocam, e, size dönelim. Sizin bölümlerde, yani bildiğim kadarıyla ben birbirine yakın bir müfredat hı hı. işleniyor. Doğru mudur?
İlk dört yarı yılda zaten bir ya da iki tane bölüm dersi dışındaki diğer dersler ortak.
Hı hı.
ortak. Ama bizim mesela ilk dört yarı yılda her bölümde üç tane genel seçimlik dersimiz var. Bunu üniversitenin diğer fakültelerinden de alabilecekleri dersleri biz otuz civarında bir geniş yelpazede liste belirledik. Her dönem ondan yedi sekiz tane İngilizce ve Türkçe açıyoruz. Dolayısıyla öğrenciler ilgi alanlarına göre, meslek tercihlerine göre e, o derslerden kendilerine en uygun olanlarını seçebiliyorlar. Son dört yarı yılda e, önemli ölçüde kendi uzmanlık alanlarıyla ilgili dersler var. Orada da zorunlu dersler dışında hem bölüm seçmeli derslerimiz var hem de aynı zamanda fakülte içinde e, seçebilecekleri e, dersler mevcut. Mümkün olduğu ölçüde öğrencilerimize hani geniş bir seçenek yelpazesi sunmaya çalışıyoruz.
Sayın Bölüm Başkanı, e, şimdi söyleyeceğim olay çok enteresan. altıncı sınıflardan itibaren yaptığım bir çalışma var. E, burada lise sonlarda buna dair bilgisayar ve yazılım mühendisliğine büyük bir istek var.
Kesinlikle.
Öncelikle bilgisayar, daha sonra yazılımı bir kısaca bize özetleyin.
Tabii ki.
Daha sonra Sayın Hocama sorduğumuz gibi bölümler arasındaki müfredatlar ne durumdadır?
Tabii ki. Bilgisayar mühendisliği günümüzün en trend ve en beğenilen mühendisliklerinden birisi gerçekten. Burada temel amacımız aslında dijital dönüşümün liderlerini ortaya çıkarmak.
Hı hı.
Birçok kurum Yaptıkları çalışmaları daha efektif, daha verimli yapabilmek için dijital dönüşümden faydalanmak durumunda kalıyorlar ve bunun yapmanın en önemli yollarından birisi nitelikli insan kaynağını yetiştirmek. İşte bizim amacımız bu kurumların, bu firmaların, bu şirketlerin kendi iç dönüşümlerini daha iyi yapabilmelerini, hatta küresel ortamlarda küresel ürünler çıkartabilmelerinin yolunun bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliğinden geçtiğini gördükten sonra bu branşlara gerçekten gençlerimiz yöneliyorlar.
Peki e, bir soru daha var. Örneğin bir bölümünüzde öğrenci okuyor, çift anadal ya da yan dal yapamıyor, yapamıyor.
Tabii ki. Ha.
Acaba yazılımdan ya da bilgisayardan ders alma şansı oluyor mu diyor soruyorlar.
Aynen. Fakülte seçmeli derslerimiz var. Fakültedeki herhangi bir öğrencimiz diğer bölümdeki dersleri rahatlıkla alabiliyor. Biz özellikle de bu konuda farklı dersleri alması için öğrencilerimizi teşvik ediyoruz.
Yani böylece donanımlı hale geliyor.
Aynen.
Hocam hemen hemen Türkiye'nin en büyük kütüphanesine bile sahipsiniz. Dijitalleşmiştir. Öğrenciler buradan başka e, üniversitelere giriş yapıp bilgiler alabiliyorlar mı?
Tabii tabii.
Sertifikalar alabiliyorlar mı?
Çok dinle şey ciddi bir e, şeyimiz var, erişimimiz var. E, zaten oldukça büyük. Hatta bizim kendi binamızda da ayrıca yirmi dört saat açık bir kütüphane, kütüphanemiz var.
Evet, yirmi dört saat yaşam var, evet.
Aynen. Dolayısıyla sınav dönemlerinde büyük kütüphanede bu arada yirmi dört saat açık. Tabii hem pandemi ve deprem nedeniyle biraz öğrenci geliş gidişinde e, azalma söz konusu oldu.
Tabii.
Ama biz mesela özellikle bu dönemde çok canlı e, hibrit dersler yaptık. İsteyen öğrenciler gelip sınıfta da dersi dinleyebildiler. Dolayısıyla hani bu dönem biraz daha e, olması gerektiği şekilde öğrencilerimizi kampüse gelmesini teşvik ettik. Onlar da sağ olsunlar buna uydular. Ee, hani fakültemiz bizim e, benim e, sıklıkla kullandığım e, öğrenci dostu bir fakülte.
Evet.
Öğrencilerimizle her hafta mesela çay saati yapıyoruz.
Aa, güzel.
Kapımız sürekli açık. E, zaten online e, hem kullandığımız sistem üzerinden bize istedikleri anda mesaj gönderebiliyorlar. Bununla ilgili bir birimimiz var. Öğrencilerle iletişimi takip eden, sorunlarını çözülüp çözülmediğini e, raporlayan.
Hı hı.
Her dönem E, genel bir derslerle ilgili, hocalarla ilgili üniversitenin yaptığı bir anket var ama bizim mesela e, memnuniyet anketimiz var. Öğrencilerimize yirmi dört tane soru soruyoruz. İşte bölüm başkanından, hocalardan, idari personelden memnun musunuz, değil misiniz? Ve bu memnuniyetli şeylerini de önceki dönemlerle mukayese ediyoruz. Acaba biz hangi alanlarda kendimizi geliştirmişiz, hangi alanlarda geliştirmeye daha ihtiyaç var. Eğer gerek duyulursa onunla ilgili yeni tedbirleri biz alıyoruz ya da rektörlükle ilgiliyse rektörlüğe yazıyoruz. Diyoruz ki bizim bu alanda desteğe ihtiyacımız var. Dolayısıyla sürekli olarak kendimizi geliştirmeye açık bir model uyguluyoruz.
Hocam yanlış hatırlıyorsam düzeltin. Bir de sonuçları öğrencilerle paylaşıyorsunuz galiba. Değil mi?
Doğrudur.
Öyle.
Onlardan aldığımız zaten bu geri besleme <laughs> yani bizim için en önemli husus.
Tamam.
Son dönemde yaptığımız bazı çabalar, onlarla beraber yaptığımız faaliyetler bizi önemli bir yere taşıdı. TÜBİTAK'ın yetkinlik ne diyelim çalışmasında hem iktisat bölümümüz hem işletme bölümümüz oldukça üst sıralarda, Türkiye ortalamasının oldukça üstünde yer aldı. Burada da hani hocalarımıza teşekkür etmek istiyorum.
Peki sizin e, şey, fakülteye gelelim. Bu evet. konudaki görüşleriniz nedir? Bir de ayrıca bilgisayar ve yazılım mühendisliği yirmi birinci yüzyılın meslekleri. Bu konuda biraz açarsanız gençler tercihlerde doğru kullansınlar.
Tabii ki. Tabii ki. Gerçekten de şu anda kullandığımız bütün teknolojiler, cep telefonları, televizyonlar, uydu, hepsi aslında bilgisayar ve yazılım teknolojilerinin ürettiği verileri, ürettiği çıktılarla aslında çalışıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla eğer bir ülkenin kalkınmışlık seviyesiyle ilgili bir çalışma yapıyorsanız buradaki en önemli faktörlerden birisi bilişimde geldiği aşama.
Hı hı.
Dolayısıyla bilişim çalışanları olarak biz bu öğrencilerimizi ülkemizin önünü açan, ülkemizi yeni bir e, yüzyıla taşıyacak en önemli faktörler olarak görüyoruz.
Doğru.
Bu, e, bu yüzden e, biz hem güncel teknolojileri vermek, şu anda blockchain, blok zinciri laboratuvarımız var, hı hı.
Devam edin, buyurun hocam. Hı hı.
Yapay zeka ile ilgili çalışan hocalarımız var. Bunlarla ilgili en güncel teknolojileri verip çocuklarımızı, gençlerimizi geleceğe en hazır hale getirmeye uğraşıyoruz.
Evet. Peki hocam, e, iki konuda uyarıyorlar beni. Peki önce size söyleyeyim. Diyorlar ki hocam kampüsü anlattı ama uluslararası ödül aldılar. Yeşil kampüs, bu, bu, bunu da söyleyelim dediler.
Doğru, haklısınız. Kampüsümüz yeşil olmakla beraber aynı zamanda hani çevreci, ne diyelim atıkların geri dönüşümünün teminde, kaynakları daha iyi kullanmada hem öğrencilerde hem idari ve akademik personelde ciddi bir hassasiyet var.
Evet.
Bu konuyu da önümüzdeki dönemde daha da geliştireceğiz.
Bakın görüyor musunuz? Hepimiz dersimizi çalıştık. Yukarıdan yönetmen, yardımcılar, herkes soruyor. Sizin için şunu soruyor. Gıda mühendisliği çok önemli. Niye üstünde durmuyorsunuz?
Çok haklısınız. Ee, üniversitemiz bünyesinde Sabri Ülker Helal Gıda Araştırma Merkezi şu anda Türkiye çapında ürünler çıkartan, araştırmalar yapan çok önemli bir merkez. Ee, gıda mühendisliği öğrencileri bu merkezden her an faydalanıyorlar ve bu merkez sayesinde aslında ülkemizdeki birçok gıda testlerini rahatlıkla yapılabiliyor. Buradan e, ben öğrencilerimizi, özellikle gıda konusunda çalışmak isteyen öğrencilerimizi üniversiteye davet ediyorum. Burada mükemmel bir laboratuvarla karşı karşıyalar.
Hemen Sayın Dekan'a dönüyoruz.
Öğrencilerinizin iş dünyasındaki yeri?
İşte yaptığımız anketlerde bundan dört beş yıl önce bu konu e, ilk defa çok e, öne çıktı. Yani ben mezun olduğumda hızlıca işe girmek istiyorum.
Hocam bunu bilerek soruyoruz. İşi bulanlar çok.
Bu konuda işte dersleri biz mesela özel sektörle çalıştay yaptık.
Evet.
Siz mezunlarımızda hangi nitelikleri istiyorsunuz?
Ona göre yetiştiriyorsunuz.
Ona göre dersler koyduk ve şu anda bizim ilk dört yarı yılda mesela mesleki oryantasyon seminerleri dersi koydum ben. Hatta ben veriyorum onu.
Hı hı.
on dört hafta başarılı iş insanlarını ve yöneticileri çağırıyoruz. Kendi mesleklerini anlatıyorlar ve öğrencilerden diyoruz ki ilk dört yarı yılda hangi mesleği yapacağınıza karar verin. Son dört yarı yılda da hem iki dönem staj hem de mentörlük programımız var.
Olay mı?
Dolayısıyla mezun olana kadar seçtiğiniz meslekle alakalı bir tecrübe edinin. Eğer mutabık kalırsanız bundan sonra devam edin. Çünkü bazı öğrencilerimiz diyor hocam ben şurada staj yaptım.
Toparlıyoruz.
Bu meslek bana uygun değil. En azından mezuniyetten sonraki vakit kaybını engellemiş oluyoruz.
Evet.
Aynı zamanda da mental, mentörlükle de isteyen öğrencilerimiz kendilerini ne diyelim o sektörle ilgili önemli bir insan, iş insanıyla iletişim kurma imkanına sahip oluyorlar.
Evet. Dostlar, bugünkü programın sonuna geldik. İkinci bölümün konukları İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın İbrahim Güran Yumuşak'tı. Diğer konuğum aynı üniversitenin Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi e, Bilgisayar Bölümü Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Sayın Ahmet Kaplan'dı. Değerli bilim insanları, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Yarın saat on dokuz yirmi beşte tekrar bir arada olmak dileğiyle tüm mutluluklar bu akşam sizlerin olsun efendim.